Kibirli saraylarda firavunlar doğarken Musa'yı arıyoruz kör vicdanların paslı sürgününde. Ebreheler bir olmuş kıtalar aşarken ebabiller bekliyoruz ta ötelerde. Halbuki bir anlasak ebabiller yüreğimizde. Bu yürek ki kardeşine yetişir. Bu yürek ki akan gözyaşını dindirir. Bir nebze olsun ebabilce yetişebilmek, umudu aşılamak için, Gazze'deki açlığın dinmesi için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Fakat bu tek başına değil, sizlerle mümkün. Sizler de imkanınız nispetince bir kişilik veya toplu yemek organizasyonlarıyla bu direnişe destek verebilirsiniz.